Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz. Car Parking'de bugün patron hayatı yaşıyoruz. Biz bugünleri arkadaşlar.
Taksicilik yaparak geldik. Arabam şekil valla. Altın kaplama B M W eski model. Ama eski model bize işlemez. Yeni modeli de var. Evet, hatırlayalım mı? Biz bu arabayı taksicilik yaparak aldık arkadaşlar. Taksicilik. Öyle bedava para kazanıp almadık. Değil mi? O zaman hatırlayalım. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz. Car Parking'de bugün taksicilik yapacağız. Evet, hemen taksiciliğimize geçelim. Hadi. Evet, hatırladık arkadaşlar maalesef. Gördük, gördük. Maalesef. Bugünleri taksicilik yaparak geldik. Bir sürü işlerim var. Şimdi evime
Evim kocaman. İkinci kata çıkamıyorum arkadaşlar. Evim kocaman benim. Ama işte ikinci kata çıkamıyorum maalesef. Bak buraya bile çıkamıyorum. İkinci kata nasıl çıkacağım ben? Evet, biraz salonda takılalım. Odam benim burası herhalde. Kapı girdi. Kapı koltuğa girdi. Dur kapı. Kapı kapanmadı. Tamam. Şöyle biraz bilgisayara bakalım. Sen de iş yerine bakalım. Kamera kayıtlarına bakalım. Ne var ne yok. Aa, bak hiçbir şey yok valla. Evet, kapı da açık. Evimize dolaşalım. Burası kocaman salon arkadaşlar. Buraya oturabiliyor muyuz? Oturamıyoruz. Evet, mutfak var. Tabii ki de burada ne var? Burası arka bahçe. Direkt evime başladık. Biraz yiyeyim ya. Tost. Şunu alayım. Şuraya koyayım. Kaşarlı tost severim. Evet, tamamdır. Evet, şöyle Samsun Atakum arkadaşlar. Samsun Atakum'a bir yazlık aldım kendime. Ev aldım. Nerede oturacağım? Burası küçük bir salon. Tamam. Garajım da var. Arabamıza binelim.
Vallahi olur yani. Yakında sekiz bin liralık ev de al. Yakında sekiz bin liralık ev de alacağım.
Evet, şimdi burayı, burayı da satın alıyorum. Her yeri satın alıyorum. Şimdi ben patronum. Patronlar her tarafı alır. Evet, arabam basık olduğu için çıkamıyorum. Tamamdır. Şimdi burayı satın alacağım. Bir kimliğimi göstereyim, alsınlar. Tamam. Yok yok. Şimdi satın alacağımız yerden bir hamburger alalım. Şimdi ee, parayı vereyim. Şimdi parayı veriyorum. Tamam, verdim parayı. Şimdi burayı... Evet, artık burası benim para yerim arkadaşlar. beş lira, on lira, saniyede bir lira artıyor. Çok büyük bir başarı. Şimdi diğer iş yerlerine de gideceğim. Konuşamadım. Diğer iş yerlerine de gideceğim. Hemen gidelim. Hızlı bir arabam var.
Evet. Nereden çıkıyorduk biz? Biz nereden çıkıyorduk? Şehir hayatından. Buradan bir yerden çıkıyoruz. Şehire de yakın arkadaşlar. Çalışırım gelirim. Hatta burada bile çalışabilirim yani. Hatta burada çalışırım ben. Evet, çarptık. Şimdi ee, buradan mı geldik? Tamam. Şimdi ben buraları kısaltırım. Şehre gidiyorum. Bay bay.
Hatta şey yapmayayım ya. Bazen isterim.
Bak bunu biliyorum ha. iki yüz yetmiş beş. Ne iki yüzü be? Ne iki yüzü? dört yüz elli. Hatırlıyorsanız video çekmiştim yeni arabamla. kırk beş bin dört yüz elli geçmiştik neredeyse. Kaza yaptım. Hiçbir şey olmadı. üç yüz altmış hatta da döndük valla. <laughs> Evet, buradan hangi yola gidiyor hiç bilmiyorum. Ama neyse, boş verin.
Durun, ben buradan şehire gitmem gerek. Tamam. Bu yoldan devam. Hayır hayır, bu yoldan değil, bu yoldan değil. Şimdi böyle dümdüz ilerlersem bakalım. Hayır, buradan değildi. Buradan. Şimdi ben buradan dümdüz böyle şeyle ilerlesem. Tamam, geliyorum. Dümdüz gideceğim ben. Evet.
Hayır, yanlış yere döndüm. Yanlış yere döndüm yine. Tamamdır. Evet, ben buraları kısaltacağım. Video uzun olmasın. Hatta ben buraları hızlandırırım. Evet. üç yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz. Evet, buradan dönelim. Döneceğiz valla. Neyse. Tamam, dönelim. Arabam şekilde. Evet arkadaşlar, köprüye geldik. Şehir köprüsü, şehir. Ben de buraları hızlandırırım. İstediğim kadar konuşun. Evet ve şehire geldik.
Şimdi diğer şehir, diğer iş yerlerime gideyim, bir hava atayım biraz. Oy. Arabam mahvoldu. Dikiz aynası kalmadı. Neyse, yaptırırız. Zenginiz zaten. Değil mi? Zenginiz, yaptırırız. Bir şey de şimdi bedavadan herkes beni tanıdığı için, burada zengin olduğumu bildiği için bedavadan yaptırıyorum. Hatta size şimdi bunu kanıtlarım. Bedava yaptıracağım. E, bedava yaptırırım yani. Bir şey yok yani bunda. Size kanıtlamam basit. on iki bin lira. İyi. Tamam, şimdi bedava yaptıracağım. Siz de anladınız ama. Şimdi bedava yaptırırsam görürsünüz arkadaşlar. Yani şimdi bakın. Bakın para almadı. on lira gitmedi yani. yüz lira. Bakın araba tertemiz oldu cillop gibi. Vallahi hiç suçlamayın. Herkes beni tanıyor. Zengin olduğumu biliyor tabii. O yüzden bedavadan veriyorlar bana. Durun şuradan döneceğim. Evet, kısa yol burası. Kısa yol böyle gidiyoruz. Ben
Neyse.
Evet geldik.
Arkadaşlar ara-, arabanın benzini azaldı. Hızlandırdım buraları. Şimdi benzin dolduralım. Burayı da hızlandırırım. Her tarafı hızlandırırım, merak etmeyin.
Evet doldur bakalım abicim. iki yüz liralık doldur. Full doldur yani. Evet bitti. Ben de biraz takılayım şuralarda ya. Zengin hayatı yaşayayım. Ne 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 marketlerden bir şey mi alsam? Yine bedava verdiler zaten. Değil mi polis? Polis senin ne? Seni arabanı tekmelerim. Polis bana bir şey yapamaz ki. Benim arabam dört yüz elli basıyor. Polis mi beni yakalayacak? Değil mi? Market arabasının üstüne binebilir miyim acaba? Oh ekmek burası. Burası ne? Çay bölümü sanırım. Buğday. Aa Powerade. Benim sevdiğim içecek burada var. Powerade. Powerade'i alayım. Şu Sprite, şu kola. Bunlar içecek herhalde. Şu Powerade iki tane alalım. Bu bir şey değil. Tamam arabanın, arabamıza ışınlanalım. Evet geldik. Binelim. Gidelim.
Evet, çek bakalım baba. Evet, çek. Çekti bizimki. Evet, hemen kısa yol. Bakalım burada kaç liramız birikmiş. Kaç bin lira. Ben patronum. Dört tane beş tane iş yerim var yemin ederim ya. Zengin hayatı işte. Bir milyon tane iş yerim var yemin ederim. Evet, şimdi ben buraları yine sardım.
Diğer iş yerine gideceğim. Zenginim ya ben. Zenginim aldım. Diğer iş yerime de gidiyorum.
Evet arkadaşlar geldim. Bir hata oldu az önce. Oyun bug'a girdi. Ben oyun bug'ını anladım. Şimdi benim oğlan nerede? Benim iş yeri burada. Tamam, gördüm. Donatçı, hamburgerci de oluyor. Bir şeyci de oluyor. Şuradan offroad yapalım biraz. Woohoo! Güzel bir atlayış oldu. Arabamı da yaptırım bedava. Buradakiler de beni tanıyor arkadaşlar. Tabii böyle bir iş adamı olunca arabam yok oldu. Hırsızlar çalmıştır. Neyse, önemli değil. Garajımdan bir tane daha araba alırım zaten. Ben zenginim. Neyse, çalışıp yine öderim o parayı alıp. Tamam, on iki bin lira aldık. Şimdi arabamızı almaya gidelim. Garajımız da burada. Hırsızlar çalmamış. Evet, diğer arabamıza bakalım. Bunlar değil. Bir sürü eski arabam. Tamam.
E, tamamdır, yeni arabam bu. Çok da yeni sayılmaz aslında. Bir drift arabam var. Şimdi dağa çıkmayı planlıyorum. Evet arkadaşlar, böyle şeylerin devamı için diyorum. Eğer on like gelirse Car Parking'de artık ambulansçılık yapıyorum. Evet arkadaşlar, böyle arabam böyleydi. Evet, dediğim gibi on like gelirse ambulansçılık yapıyoruz. on like bence atamazsınız ama bence siz atarsınız. Hot Wheels videomu yüklemiştim. O çok beğenildi arkadaşlar. Teşekkür ederim. Evet, B M W'm böyle. Evet. O zaman bye bye.